İyi misin? Ne oldu?
Söyleyemem.
Kaç yaşındasın?
Ben 20 yaşındayım.
Tebrikler. Sıradaki yarışmacımız sensin.
Aman tanrım.
Kim bir gazilyoner olmak istere hoş geldiniz.
Tamam, tüm köşeleri yap. Ortayı yap. Çapraz yap. Olamaz. Yöntemlerimi yenemezler.
Tamam.
Evet. Kahretsin. Orta alt kısma yap. Orta üst kısma yap. Ne kadar güzel, hatta küçük bir desen yaptım. Onun altına git. Tamam. Sona kadar git.
Tamam. Evet, bundan daha fazla.
Tamam. Tamam. Onun üstünü yap, onu yap.
Ah! Aman tanrım, kalp krizi geçirteceksin bana.
Oo, tamam. Sol üst köşeye git. Evet.
Tıklamak mı?
Tamam. Tam karşısındakine git, bir aşağı in, ona tıkla.
Neredeyse geldik. Odaklanmanı istiyorum. Odaklanmanı istiyorum.
Güçlerimi koymaya çalışıyorum, tamam mı?
Bekle. Ne tür güçler? Ne demek istiyorsun? Boş ver. Tamam. Evet, endişelenmeme gerek yok. Ama evet, tamam. Ne yapıyoruz aşağı? Onu yap.
Tanrım. Aman tanrım. Terliyorum.
Beni çıldırtıyorsun. Beni strese sokuyorsun. Neden stresliyiz? Ne yapıyoruz?
Evet. İşte istediğim bu. Bunu almazsak OnlyFans modeli olacağım.
Hanımefendi, dikkatini topla. Ne tıklıyoruz?
Hey.
Tamam.
Of. Ortadaki. Dostum. Kelimenin tam anlamıyla medyumum. Kelimenin tam anlamıyla bağlantı kuruyorum. Solundakini tamamla. Hadi.
Bekle bekle. Oraya varıyoruz, oraya varıyoruz, oraya varıyoruz, oraya varıyoruz, oraya varıyoruz.
Aman tanrım. En üsttekini yap.
En üstü mü? Ne tıklıyoruz? Tam olarak burada olan bu.
Evet.
Bu son kararınız mı?
Evet. Hayır. Ne halt? Aman tanrım. Seni hayal kırıklığına uğrattığım için çok özür dilerim. Ben bir başarısızım. Üzgünüm.
Aman tanrım. Gerçekten ağlıyorsun sandım. Beni çok korkuttun. Ne oluyor? Hayır.
Siz de milyoner olmayı denemek istiyorsanız bağlantıyı takip edin ve ilk para yatırma işleminizde %500 bonusunuzu alın.